Neden mutluyum acaba bilmiyorum. Mart geldiği için çok mutluyum. Yaşasın Mart. Oho.
Yemek hazır.
Geldim geldim, ölüyorum açlıktan.
Of of, mamalara bak, geliyoruz. Oy anam.
Bekle beni mama. Oy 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 anam, ne oluyor lan anam oy.
Lan oğlum Mithat ne yapıyorsun? Ulan senin yapacağın işin ben.
Oy anam, sobaya dikkat et.
Yandım anam.
Oy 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 oy. Çok güzel bir şey bu. Çok lezzetli canım mısır. Sahip Mısır'dan getirmiş bunu. Mısır mısırı. Çok lezzetli. Bu gece bununla beraber mi yatsam acaba? Yok yok, yiyeyim en iyisi. Al bakalım Bekir.
Kaptım balığa bak, benim o.
Bak lan lan benim o lan benim o, bırak onu.
Oy, gitsene ya tavuk tekir dedi, duymadın mı?
Ya ne Tekir'i, Bekir dedi, asıl sen duymadın mı? Allah Allah, benim adım Bekir, ver bakayım şunu bana.
Abi bence fakir dedi ya. İçinizde en fakir benim, ben alayım ne olur ya.
Ya saçmalama, benim balığım o.
Lan. Lan oğlum bir balığı yedirtmediniz bana şurada ya. Allah Allah, çok da lezzetli balıkmış ha.
Lan lezzetli mi? Lan bir de ben bakayım şunun tadına.
Hı, çok güzel.
Lan hepsini kendin yedin, bir tane de ben alayım ya. Bir de bir, hop, aldım bile hop.
Lan. Bekir abi ucundan ver be abi. Lan görüyor musun, gitti balık işte.
Beni arayan olursa bir süre yokum ha, görüşürüz.
İşte, hey millet, esnemek bulaşıcıymış biliyor musunuz?
Yok canım.
Hatta bir şey daha söyleyeyim, şimdi bizi izleyenler de esneyecek.
Çok yaşa.
Gel pisi pisi pisi.
Ne? Seni terbiyesiz çok gelişmiş konserve seni. Ay, bu ne ya? Bu ne ya? Kim yaptı benim suyumu ıslatmış birisi. Bu şaka mı bu? Ne biçim bir şey bu? Ne olacak şimdi? Ben bunu içemem ki. Islak su olmuş bu resmen. Bakayım. Iy, iğrenç. Oy çok sıcak oldu, birazcık serinleyeyim. Oy. Tamam, serinledim.
Bu ne ya, çok yoruldum ben, bırakacağım.
Ay ben de bittim, ben de yoruldum valla. Aa, merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz? Ben de katılayım mı size?
Aa, ne haber Burcu, gel gel. Sarman biraz yoruldu ama ben gayet zindeyim. <laughs> Yürürüz beraber.
Eh, yok ya, bu benim içimdeki. Ben daha yürürüm burada. Asıl boncuk yorulmuş.
Ya ben beni bıraksam ben burada yüz kilometre falan yürürüm yani.
Ya çocuklar bir susar mısınız? Ya ben susadım ama yine yürürüm yani iki yüz kilometre falan.
Sahip bana at. Lan benim balığımdı o. Ya düzgün atsana sen de şunu.
Geliyor.
Hep kaptım. Hep bu aç gözlünün yüzünden. Pst pst. Tahsin abi.
Hey Allah'ım ya.
Tahsin abi.
Oğlum ne var lan, gizemli gizemli hareketler bunlar.
Söyleyeyim mi abi?
Söyle bakayım.
Abi durum hiç bildiğin gibi değil abi. Abi durum çok fena.
Ee?
Söyleyeyim mi abi?
Lan söyleyeceksen söyle.
Abi yine mazota zam gelmiş ya.
Mazota mı?
Hey Allah'ım ya Tahsin abi ya, mazota zam gelince her şeye zam geliyor diyorum, anlamıyorsun ya.
Mazot ne ya?
Oho, senin dünyadan haberin yok.
Yaş mama diyoruz Tahsin abi. Çok pahalandı. Bu gidişle kuruyu da bulamayacağız zaten. Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Vah zavallı, sanırım kendini ekonomist zannetmeye başladı şimdi de.
Gidiyorum ben Tahsin abi. E, kuru mamaya mı yatırım yapsam, ne yapsam?
Vah vah, iyice kafayı yedi bu hayvan.
Seni duydum.
Ya, oh, wow. Aa, İyi misin? Ay, sanırım e, karateyi bırakıyorum.
Ay şunun tipine bak, kurbağa suratlı.
Aman aman, asıl sen kendi tipine bak bacağına miyavladığım.
Uy, bu ne ya?
E, ne oluyor ya? Yine mi sen?
Ne, kimi bekliyordun ki patates kafalı? Uy.
Va, ben bunu biliyorum. Ay, anam, ay, neydi ya bu? En sevdiğim şey bu benim. E, dönme dolap mıydı bu? Çarpışan sepet miydi? Bir şeydi. Şuradan biniyor, binince dönüyor bak şimdi bak bak. Ay anam düşeceğim. Şuradan bir... Tam, tamam oldu. Ay, işte bu, işte bu. Ay, çok eğlenceli. Sallanıyor bu. <laughs> Miyav, miyav, miyav.
Ee? Uy, tövbe bismillah. O ne lan? Sahip uzak tut benden onu. Allah'ım yarabbim, in midir cin midir? Mumya mı lan o?
Selami, çabuk buraya gel.
Geldim geldim.
Şşt, dikkatli ol, kuş bizi görmesin.
Abi çok lezzetli görünüyor ya. Yakalarım ben bunu.
Oğlum dur, acele etme, kaçıracaksın kuşu.
Mümtaz abi bak, üçe kadar sayalım beraber atlayalım, yoksa bu kuş kaçar.
Tamam, iyi fikir ama ben sayı saymayı bilmiyorum ki.
Ya abi çok basit. Üç deyince atlayacağız işte. Sayıyorum. Bir. İki. O yanam o ne lan?
Üç demedin Selami.
Ya ben bunu biliyorum. Bunun içinden bir ekmek mekmek bir şey çıkıyor. Ben konuşan kedileri de izledim bunu. Korkmam ki ben bundan ya bak. Uy anam. Korkmadım bak. Ha bu ne acaba?
Aman abi, uzay kurbağası o.
O ne ya?
İşte bu.
Oy anam. Oy lan, lan oğlum bu ne? Uzay kurbağası ne lan?
Abi sakin ol, şaka yaptım ya.
Hop.
Şşt, Sarman bak bu benim kayığım, bu da senin kayığın, tamam mı? Ama yanlış bindin o kayığa ha.
Ne?
Öbür türlü bin.
Olmaz. E, bu kayık daha güzel. Ben bu kayığa geçeceğim. İn oradan. Benim kayığım. Korsanım ben.
Ya hile yok, hile yapıyorsun. Aa, ne yapıyorsun ya? Uy kafam.
Ne kokuyor lan burası?
Uy.
İğrenç bir şey kokuyor ya.
Kayığımı ele geçiremezsin. Gaz bombası attım ben buraya.
Ne? Ulan ne pis herifsin ya.
Dur dur oğlum dur tarçın. Bu tarçın denen canavarı evcilleştirmesini bilirim ben. Dur bakayım. Tamam tuttum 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 tamam. Sakin ol sakin ol tarçın. Oy, nefes alamıyorum, kurtarın beni.
Hey köpek, seni bir daha burada görmeyeceğim, tamam mı? Ay, ay, tamam, tamam abi, özür dilerim, bırak beni.
Senin var ya kedi. Allah Allah ya.
Ha, bırakmayacaktın ya buraya, gebertirim seni, bir daha burada defol, tamam mı?
Lan, lan oğlum bak git.
Ay, ay, abi abi özür dilerim abi, kusura bakma abi.
Oğlum bak git. Hasta mısın lan?
Korktun mu?
Oy, ne yapıyorsun terbiyesiz?
Uy. E, ne yaptım ben ya?
Bir rahat vermedin bana şurada. Bir rahat vermedin.
Ya ama ben...
Şuradan dışarı bakacaktım ben.
Ya ama ben burada oturuyorum ya, bir şey yapmadım ki.
Şurada önemli bir şey izliyoruz. Dışarıda önemli bir şey var. Efendim sahip. E, yemek hazır mı?
He, tamam korkmuyorum. E, kork korkmuyorum tamam. Oy.
Minnoş sakin ol.
Oy. Tamam tamam çok sakinim, çok sakin.
Söyle ona kalksın bizim yerimizden.
E, söylüyorum tamam, şimdi söylüyorum. <clears throat> Uy anneciğim, köpek beni yiyecek.
Hayırdır kediler?
Erkekseniz tek tek gelin oğlum.
Ya tamam İsmail, kendine gel oğlum ya.
Hepinizi tırmık manyağı yaparım anam, gidiyorum.
Ulan sabah sabah ne içti bu yine?